Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyunda yüzden fazla ejderha jetonu nasıl alabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Bu arada üç yüz avantaj kuponu olayı da gelmiş. Ee, bir girin bakın saniyesinde alabiliyorsunuz. Ayrıca altmış başarım puanını da bugünkü videoda büyük bir ihtimalle alabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü ben alacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Bu arada bu hafta attığımız videolar bu şekilde. U C etkinliği bugün son arkadaşlar. Son videomuzdan, yani bu videodan bir önceki videodan bakabilirsiniz nasıl katılacağınıza. İşte güncelleme olsun, A on beş Royal Pass olsun, onlarla alakalı videolar kanalda mevcut. Şöyle bir videomuza geçiş yapalım arkadaşlar. Birincisi, oyuna girdiğinizde arkadaşlar hemen şu hava yardımı karnavalı var ya, şuraya girin abi, saniyelik. Şurada giriş yap ve üç yüz avantaj kuponunu al. Önemli olan sizin için şuradaki avantaj kuponu diye düşünüyorum. Şunlar süreli zaten. Tabi bunları da e, oyun içinde yaparsınız. Avantaj kuponunuzu alın abi. Bak mesela ben bütün her şeyi aldım. Avantaj e, kuponuyla. Şimdi neye biriktiriyorum? Buna biriktiriyorum. Burayı da altı yapacağım. Umarım e, normal şey gelene kadar, güncelleme gelene kadar. Şimdi bunu söyledikten sonra gelelim olayımıza. Biliyorsunuz oyuna yeni bir X-Suit geliyor ve burada paylaşıldı. X-Suit ne diyor? Dravion X-Suit sekiz Ağustos'ta geliyor. Etkinliğe katılarak indirim kuponları ve yıldız seviyesini yükseltme malzemeler var. Yani şunlar önemli bizim için arkadaşlar. Biliyorsunuz X-Suite'i çıkarttığınızda yükseltmeniz için veyahut da elinizde eksikler varsa buradan tamamlama olayınız mevcut. Ondan önce hemen şurada bir X-Suite'e bir bakalım abi. Bir dakika, yanlış yere baktık. Şuraya bir bakalım. Ufaktan bir nasıl olduğunu görelim. Ondan sonra olayı anlatacağım size daha hızlı bir şekilde. Burada hangi video var? Şöyle bir bakalım. Ha, burada X-Suite'in tanıtım videosu. Bak, ejderha olayı dediğimiz gibi bu Çin'de vardı. Bize de geldi. Yani X-Suit bir manyak duruyor yalnız. Burada bir savaş tarzı şeyler var anladığımız kadarıyla.
Tamam, geçelim. Aşağı inelim abi. İşte bu X-Suite'in parçalarının tanıtımı falan filan. Şunu biliyorsunuz ne olduğunu zaten. Yeni bir A V M deseni gelecek arkadaşlar. Böyle birinci kısımdan bir başlayalım. Maç başlama lobisinde ejderhayı çağırıyor. Oo, iyiymiş. Aha, lobide arkadaşın <laughs> rakip oyuncu binebiliyor mu? <laughs> Tabii öyle bir şey olmaz da. Helikopter gibi bir şey olmuş. Lobide helikopter çağırıyorsunuz ya, burada ejderha çağırıyorsunuz. Onunla beraber geziyorsunuz. Enteresan. Şuna bakalım. Yan tarafta eldivenli şeyi var. Burada bunu gösteriyor herhalde. Başka bir şey göstermiyor. Aynen. Sadece bunu gösteriyor. Yine lobideki kısımlardan bir tanesi. Buraya geliyorsunuz. Setiniz buraya direkt geliyor. Askeri yere indirmiş bir şekilde. Sürekli aynı şey mi? Başka bir şey var yok mu? Tamam, neyse devam edelim. Burada şeye çıkmış. George Bull'un oradaki tepeye. Tamam. Şu lobideki set bildiğim kadarıyla onunla beraber geliyor. Şu set arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada etkinliğe geldiğimizde ödülleri görüyorsunuz değil mi? Ne bileyim işte yıldız taşı var. Yıldız parçacığı var. Ekstradan işte şunlar önemli indirimler var. Özellikle şu elli U C'den çok çıkarırsak mükemmel olur. İşte sandık parçacıkları, A G falan filan var arkadaşlar. Kasabilirsiniz. Şimdi buraya geldiğinizde günlük zaten her gün bir tane alacaksınız ayın sekizine kadar. Önemli olan şurası, yüz taneyi nasıl yapabilirsiniz? Burada üç tane yine indirim kuponu var. Bunlar arkadaşlar üç kere paylaştığınızda arkadaşınıza burayı tamamlamış oluyorsunuz. Burayı da günlük girişten yapıyorsunuz. Bu yüz taneyi nasıl tamamlıyorsunuz? Hemen size göstereceğim. Saniyelik arkadaşlar harita var bir tane. Oraya giriyorsunuz abi. Bir dakika göstereyim. Tıt tıt, tasarımlarım geçmiş. Harita şu.
on iki, daha doğrusu yüz yirmi bir dört yüz elli beş otuz iki kodu. Modu seç diyorum. Bak abi saniyelik giriyorsunuz. Pat diye giriyor. Böyle girmesini bekliyoruz. Bayağı hızlı bitiyor ya. Yani çok sizi yormuyor. Ortalama bir maksimum yarım saate bitirirsiniz. Tabii internetinizin, cihazın özelliğine bağlı olarak. Maçlara giriş hızına göre. Giriyorsunuz, hop bitti. Bu şekilde. Ne oluyor? Bir tanesini yapmış oluyorsunuz. İleri diyelim. Ayrıl diyelim. Tabii ben orayı yüz dediğim için şu an e, yapmamın bir manası olmuyor. Ama tabii bunun ekstra bir avantajı oluyor. Ondan da bahsedeceğim birazdan. Şimdi buraya geliyoruz abi. Ne yapıyoruz abi? Şunları alıyoruz. İndirim kuponlarımız tamamdır. Şunu da alıyoruz. Yukarısı iki oldu. Tamam. Bunu da alıyoruz. Hop yüz iki oldu. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz abi? Şöyle onlu onlu basıyoruz. ellilik bir tane geldi. Diğer indirimler var. Güzel. Bir daha basalım. A G iyi kastırıyor. <laughs> Oo, bir tane şey taşı geldi. Yıldız taşı değil mi bu? Aynen. Yıldız, pardon, yıldız parçacığı. Oo bak elli vermiyorsa kırktan bol vermesi iyidir. Oha. En sonunda full B P'ye döndü olay. Güzel. Şimdi bak. Teklileri de açalım. Tamamdır. Bak. Hepsini açtık. Elimizde ne kadar oldu? on üç olmuş. ellilikten altı tane var. kırklıktan on beş tane var. otuzluktan da yirmi üç tane var. Bu çok önemli abi. Bunu indirim olarak ayın sekizinde kullanacaksınız. E peki buradaki olay, daha doğrusu şey nasıl olacak? E, başarım olayı. Arkadaşlar onu da göstereceğim hemen. Buraya geliyorsunuz. Şöhrete geliyorsunuz. Başarımlara geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten o yüz maçı attığınızda daha önceden hatırlarsanız bir X-Suit şeyinde yine bunu göstermiştik. Orayı yüzlemiştiniz. Bu yüzlü yaptıktan sonra da arkadaşlar ne oluyor? altmış başarım puanı artı şuradan da bunu alabiliyorsunuz. Mod macera, maceracısı görevinde bitirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet gençler, bugünkü videomuzun genel konuları bunlardı. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.